Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var iki yepyeni yoksa Psychologic bir P U B G Mobile videosuyla uzun zamandır beklediğimiz, geçtiğimiz haftalarda sizlere bahsettiğimiz yeni nihai setlerimiz. Yanlış duymadınız, İlk defa çifte nihai set geldi arkadaşlar oyuna. Hem hakemiciği var, hem eşi var. Karı koca gibi bir şey diyebiliriz bunlara. Evlenen çiftlerimiz de diyebiliriz aslında. Sasuke ne diyorsun bu arada?
Abi ilk defa zaten böyle iki nihayeli geliyor değil mi abi?
Bir, bir ama böyle bu seti görünce böyle bir içim bir hoş oluyor.
Fena bir şey abi.
Cidden Alihan da bence bayağı beğeniyordur şu an.
Sanki iki yıldır bekliyoruz böyle.
Sanki uzun zamandır bekliyoruz. Bence sizler de çok beğenmişsinizdir diye düşünüyorum bu nihai seti. Çünkü bu nihai sette istediğimiz her şey var arkadaşlar. Nasıl istediğimiz her şey var. Burada bir müzik sesi var. Ben kıstım, inşallah size fazla gelmez diye düşünüyorum. Şuraya tıkladığımızda bir normal, bu ne lan? Lobiye giriş şekli bu değildir diye düşünüyorum.
Bu animasyondur ya şu anlık böyle.
Ha, beraber beraber animasyon efektleri var bu arada.
Animasyon galiba.
Bu nasıl bir işaret? Şey işte.
Tövbe estağfurullah.
Bunların beraber böyle yapabildikleri çift emojiler de var.
İki nihai aynı lobiye denk gelince galiba abi.
Oğlum.
Ben Ferhat Mesafe'ye gireyim mi?
Baba şuna baksana. Çanta yap.
Oo, görüyorsun şimdi.
Allah! Çok felaket bir şey ya. Harbiden çok felaket bir şey.
Bomba.
Gerçekten. Bir de şuna bak sen. Nasıl oğlum? on numara beş yıldız gerçekten. Bu tabii ki aşağı indiğimiz planörcümüz ilk defa böyle bir şey geliyor. Bir şeyin üzerine oturarak.
Efendim?
Yani evet.
Ne bu kardeşim?
Oturarak diyebiliriz. Evet, yani yanlış anlamayalım. Bir şeyin üzerine oturarak böyle gayet tatlı bir şekilde inebiliyorsunuz hocam.
Ama güzel.
Anladın mı? Bir ay hilal diyebiliriz buna, kanatlarıyla beraber normal şeklinde. Bu şekli var. Diğerinde ışıkları yanıyor galiba. Aynen. Bir geliştirdiğimizde ışıkları yanıyor. Şuradaki gördüğünüz ışıklar yanıyor. Mükemmel bir buggy. Bakın mükemmel bir buggy. Gerçekten şuna bakar mısın ya? Unutun. Bundan önceki buggy'lerin hepsini gerçekten bir tarafa koyun. Çünkü gerçekten bu buggy on numara beş yıldız buggy hocam. Çok da güzel bir tane kasçık var burada. Gayet tatlı iki seviye bakalım. Birinci seviye ama üçüncü seviye on numara beş yıldız.
Güzel.
Güzel bir çantacık var. İki sette de oluyor mu çanta, ona bakacağım. Onu ayarlamışlar mıdır? Ne diyorsunuz? Yok. Bunda olmuyor.
Yok.
Birazcık erkekçiye daha iyi uyuyor. Burada bir tane emojiciğimiz var. Allah, bunda da çalışıyor bu.
Erkekti, karı ol şey karıydı erkek.
Lan oğlum karı senin baba...
Lan ne?
Ya ne, neler söylüyorsun ya?
Tövbe estağfurullah hocam.
Allah Allah.
Karı değil. Kadın. Hanımefendi.
Kadın diyorum.
Babacığım bu emojiyi iki tarafta da deneyebiliyoruz bu arada. Öyle bir güzellik var. Sen bunu yapabiliyor. Biraz şeyimsi oldu.
Buna olmadı ya bu. Doğru doğru.
Olmadı biraz. Olmadı ama bu bunda yakışıyor. Onda yakışıyor ama ikisinde de bu emojileri kullanmak güzel diye düşünüyorum. Onun yanı sırasında burada bir tane A K M C'miz var. Bebek gibi bir de şekil değiştiriyor. Altına da dönüyor. Normale dönebiliyor hocam. Burada normal temel biçim bu şekilde. Özel öldürme efekti gördüğünüz gibi böyle bildiğiniz böyle yıldızların kaydığı direkt tutabileceğiniz güzel bir özel öldürme efekti var.
Çok iyi ya.
Kutudan çok daha güzel. Bakın gerçekten yağma sandığından çok daha güzel. Burada bir kenarda gördüğünüz gibi normal gelişmiş süreci var.
Ölüm duyurusu bu şekilde, tabii ki istediğiniz zaman bu şekilde çevirebiliyorsunuz. Böyle ayrı bir davası var bunun. Bir yandan vurma efekti gene bu şekilde adama bildiğiniz mavi ya gökyüzü fırlatıyorsunuz. Adam ay yıldız falan fırlatıyorsunuz. Son görünüşü bu şekilde oluyor. Bu silahın bu arada son görünüşünü çok kullanabileceğimizi düşünmüyorum. Neden? Çünkü normal skoptayken bu yanlar çok sıkıntı olacak. Net eminim. Her silahta bu muhabbet oluyor.
Yüksek ihtimal ya.
Bu yanlar çok sıkıntı oluyor hocam. O yüzden bu silah bir de geriye çeviremiyoruz. Ama ben duruma göre ekran paylaşırsın. Fero abi fullemiştir. Ona bakacağım. Çünkü silahı bir önceki seviyeye düşüremiyoruz değil mi?
Ha yok yok düşüremiyorsun
Hayır, hayır.
Düşüremiyoruz.
abi.
Ona bir bakacağız.
İmkanımız yok.
Ona bir bakacağız. Ben istemiyorum. Çünkü kullanacağım bu hakemi, sıkıntı yaşamayalım. Bir yandan da burada değişik bir yağma sandığımız var. Tabii ki bir tane bombacığımız. Bomba nerede açılıyordu? Patlama efekti olması lazım. Aynen. Burada bombanın patlama efekti var gördüğünüz gibi. Bir de Molly'ciğin ayrıyetten öldürme mesajı var. Hem bombanın hem de Molly'ciğin. on numara beş yıldız ya.
Mükemmel, mükemmel.
on numara beş yıldız gerçekten. V S S var. Bak ayrı. Gazi mutlu.
Gazi abi mutlu.
Bir yandan M iki yüz kırk dokuz var. Babacım benim oyun grafikleri ne oldu?
Bloklama ama.
Birazcık oyunun grafiklerine bir sıkıntı var. Paraşütçümüz bu şekilde. Kılıcımız zaten bu şekilde gördüğünüz gibi ayrı bir kılıççı var. Bombacımız, volicimiz. Şunlarda bile kanat var. Bir de burada ayrıyetten popülerlik var hocam. Ayrıyetten popülerlik var. Burada da aşıklar kartı var. Bu kartlarda tabii ki işte üç puan, beş puan toplaya toplaya setleri alabileceksiniz. Tabii ne kadar alabileceğiz onu görelim hemen burada. Burada satın almaya gittiğimizde yedi yüz bu. Diğer nihai setimizde yedi yüz. üç yüz elliye kafalıklar geliyor hocam. A K M dört yüz, beş yüze bu geliyor. beş yüze de buggy geliyor. Bence burayı çok güzel bir şekilde halledebiliriz. Burada ayrı bir emojicik var. Çiftlerin yapabileceği on numara beş yıldız. Bir yandan oynayan bir avatarımız var. Oynayan bir çerçeveciğimiz var. Buggy'nin gördüğünüz gibi nitrosu var bu şekilde. Tamamıyla bütün her şeyi açtığımızda aynı turboya.
Çifte bak şeye bastığın zaman turboya.
Bunların hepsini aldığımızda böyle Allah
Abi çok iyi ya.
Abo.
Aa.
almamız lazım. Ben hepsini çıkartacağım. Uçak. Aa!
Bu ç- lobiye çağırdığın yer var ya.
Bu da geliyor. Evet evet, bu da planör. Bu da planör. Burada uçakçığımız var ve burada da Zarif Aşık diye bir tane ünvancığımız var hocam. Ne boş bir müzik lan bu. Ne oluyor hocam? Niye böyle bir müzik çalıyor? Nasıl yani kartları yollayabiliyoruz?
Tuhaf olmuş.
Gizemli sandık var.
Abi kendini aldıktan sonra
Bir dakika. Yer iki yüze geldiğimizde gizemli sandıktan çıkartabiliyoruz. Unutmayın bunları. Ben önden size söyleyeyim hocam. Kendimizi aldıktan sonra yollayabiliyor muyuz birisine?
evet ama silah yollayamıyorsun. Buggy yollayamıyorsun.
Aa, sol altta gönderi var.
Heh, kıyafeti yollayabiliyorsun.
Aa.
O zaman bu video özel üç arkadaşımıza üç
Abi. Oo üç arkadaş.
üç arkadaşımıza ya babacım kazanıyoruz da veriyoruz.
Çok fazla ama. Tamam. Peki.
üç arkadaşımıza çekilişçiğimiz var. Videoyu beğenmeniz gerekiyor. Yoruma beni takip ettiğiniz Instagram hesapçınızı yazmanız gerekiyor. Ve ayrıca kanala abone olmanız gerekiyor. Bu kadar basit bu çekilişe katılmak. üç arkadaşımıza buradan üç tane şanslı kişiye bu setleri yollayacağız. yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz yani iki bin yüz. Bunları yollayacak. Silahı yollayamıyoruz ama buggy'yi de yollayamıyoruz. Sadece nihai setleri dediği gibi yolluyoruz. Çok güzel olmuş bu arada bu. İyi oldu. Bence on numara beş yıldız oldu hocam. Ve tabii ki sizler de güzel güzel alışveriş yapmak istiyorsanız S iki C app'in nokta com'dan, bizim sitemizden, kendi sitemizden girip alışveriş yapabilirsiniz. Uygun, indirimli, ucuz ve kaliteli, hızlı bir şekilde hesabınıza U C'leri yükleyebilirsiniz. Ben birazdan yükleyeceğim zaten, göstereceğim. Şimdilik önden müzik kapansın, vuracağım.
Şimdilik önde yirmi beş bin dört yüz bir U C C'im var. Aça aça ilerleyecek, daha sonra tekrar yükleyecek dediğim, basit dediğim yoruma zaten linkini bakıyor ya da siz Safari'de Chrome'dan falan S two J app'in nokta com'a girip üyeliğinizi açıp çok rahat bir şekilde alışveriş yapabiliyor. Üye olmadan da alışveriş yapabiliyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun, havale, papara, E F T, ne bileyim işte kredi kartı, pay, ya her şey var. Rahat rahat alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Yurt dışı sadece tam olarak açılmadı ama şu an papara üzerine yapabilirsin. Yani yurt dışındaki arkadaşlar papara üzerine yapabiliyor mu Mami? Yapabilir değil mi?
Parası varsa yapabilir zaten.
Yurt dışındaki arkadaşlar papara hesabı açıp oradan yapabilirler aslında. O da öyle bir olay çıkar. Önümüzdeki günlerde o da gelecek. Merak etmeyin. Güle güle alışveriş yapın efendim. Her şeyi satıyoruz zaten. P U B G'sinin de Valorant'ın da aklınıza gelebilecek bütün oyunların kodlarını satıyoruz hocam. Bilgi dahiliniz olsun diyorum. Hemen buradan o zaman siz güzel izleyicilere patladı bir tane otuz, otuzlu diyorum.
Evet.
Bir tane onlu
<laughs> Allah. Aha!
Girip direkt böyle
bomba geldi.
Paraşüt mü lan o?
ablamlara kardeşim.
Bomba geldi.
Paraşüt değil bu, popülerlik hocam. Bu popülerlik.
Kaçması ne değişmiş lan.
Bir daha bir onlu. Açılması çok iyiymiş. Açılma çok iyiymiş.
Açılması bayağı iyi.
Ben günün ilkini açıyorum hocam. Bir, bir atalım bunu üzerimizden. Ama bir anda bize verirse burada bir nihai seti. Oğlum müzik beni böyle bir kafamı sallandırıyor.
Aa,
Aha. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi kuzum. Molimiz de geldi hocam. Tamam. İki tanesi cepte. Biraz aha, bunların boyaya dönüşmesi güzel oldu. Çünkü hiç boyam yok. Cidden hiç boyam yok. Bu arada parça çok rahat kasılıyor. altmış oldu bile. Çok güzel.
güzel güzel güzel.
Ünal abi kırk bine almış bu arada.
Bu çok güzel. Kaç almış?
kırk bine.
kırk bin almış. Bakalım biz kaça alacağız.
Ya uçağa, uçağa kadar aldı.
Babacım helal ucu almış. S iki J pinden alıyor da biliyorsunuz. O yüzden rahat. Bu müzik susmuyor mu hocam? Bir daha bomba geldi. Bir daha moli geldi. Kaça dönüşür? on beş on beş. Güzel parçalar. Güzel parçalar hocam. Bir daha bomba geldi. Bir daha dönüşecek. Diğer silah eklentileri de boyaya dönüşüyor. Onu da görmüş olduk burada. Hocam bir dakika. Sıkıntı var. Bize bir şeyleri vermesi lazım bu oyunun. Bir onlu daha açtık hocam.
Oo güzel. Bu.
Ben diyorum helal U C bitmiştir. Anladın mı? Easy bak.
Çok iyi abi. Çok.
Başka kaçıncı açışımızda?
Dünyanın en iyi buggy'sini aldık abi.
Direkt bak. Bu arada buggy harbiden çok güzel. Ciddi anlamda.
Normalde yeşildi ama şu an bu gibi ya.
Ben de yeşilciydim. X X X o Temptation muhabbetinde çok seviyordum onu. Ama bence bu buggy on numara beş yıldız. Babacığım yapmayalım hemen. Bizi yormayalım. Bam. Bu arada müzik beni çok rahatsız ediyor. Allah! Çok iyi.
Oo güzel.
Allah Allah.
Müzik beni çok rahatsız ediyor gerçekten.
Ya en azından kapatma butonu eklenebilir.
Ben direkt kapattım. Ben direkt kapattım. Çok güzel hocam. Şimdi bu müziğin telifli olup olmadığını da bilmiyoruz hocam. Şimdi bir anda bir telif yiyormuşuz. Allah!
Abo.
iki yüz kırk dokuz acaba bir daha gelirse kaça dönüşecek? Çok merak ettiğim muhabbetleri bir tanesi. Bu arada ufak ufak modifikasyon parçalarını veriyor. Bu da çok çok iyi bir olay. Mami Beyciğim ben hemen bir adet ucu alabilir miyim lütfen? Ama helalinden. Anladın mı?
Hemen, hemen.
Helalinden. Hemen bir hızlı bir yükleme işlemini yapabilir misiniz hocam?
Evet evet evet.
Kardeşim baksana. Bak sol üst, sağ üstte. Baksana bir.
Ol, oğlum dur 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 sakin.
<laughs>
Mami abi sakin.
Görüyorsunuz.
Ben ikinciye atıyordum.
An.
Okey basıyorum.
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Direkt hocam ben bu kutudan bir çıkıyorum, bir daha giriyorum. Bir de şuradan gireceğim. Sasuke'nin taktik dükkandan etkinlikler.
Benden abi iyidir iyidir iyidir.
İyidir iyidir. Baksana nasıl gizli bir taktik yaptım, gördün mü? Ben bile görmedim nasıl açtım.
Nasıl yani?
Ben de bilmiyorum nasıl açtığımı.
Ama bir daha yapmayacak yüksek ihtimal o taktiği.
Abi S S geldi. Kılıç kaça dönecek?
Abi
Bir kırka dönüşsene.
yirmi
Bir kırka dönüş. Kırka dön. otuz. İyi.
otuz ortamızı buldu abi, iyidir.
İyi. İyidir hocam, iyidir. Hiç bunun bokunu çıkartmayalım. Modifikasyon parçası ben çok çıkmaz diye düşünüyordum. Silahı nasıl fullleyecek diye düşünüyordum. Bence gayet güzel çıkıyor hocam. Şimdi bu niye çıkmıyor? Halen daha ben onun tribindeyim. Beni yoruyor. Allah, bir sol üstü unuttuk.
Abi.
Aha!
Deme.
Ya!
Ne?
Yapma be!
Nasıl yani?
Nasıl fake attın ya?
Güzel, güzel, güzel.
Ha buradan, buradan nihai mi veriyor?
Evet, evet, evet. Nihai de veriyor ama ben zor olanı başardım. Nihai'yi çıkarttım hocam. Hiç kötü düşünmeyelim, hiç kötü düşünmeyelim. Ben şuradan.
Ha şanssız gene orada değil o zaman. İyi çıktı lan, iyi çıktı.
Evet, evet. Bakayım bir ona. Kaç para o? yüz elli, üç yüz, üç yüz elli parça babacığım.
İyi iyi.
İyidir, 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 iyidir. Nihaicimiz olsun hocam.
Aha! Çok iyi.
Ohan!
Helal hoca. Devam ke.
Güzel güzel.
Bir daha bir tane hemen arkasından.
Aldık lan.
Devam ke.
Sen kardeşim benim.
S D J P nokta com ke. Oğlum ben Cabbar'a, Cabbar'a bir yer çalıştırması mı yapsam?
Var ya bu harbi çok fena abi. Cabbar halledecek.
Cabbar halledecekmiş. Hemen şuradan hızlı hızlı bir daha bir onlu yerine gireceğim bu arada. Şurada aynı, aynısı.
iki yüz açtık.
Hadi!
Ya ne? Yapma!
Nasıl yani?
İyiyiz. İyiyiz.
Gene üç yüz elli mi gene?
Ben böyle yapıyorum kardeşim. Bu da bizim şeklimiz şemalimiz olsun. Paylaş. Duysun, bütün İstanbul duysun hocam. Bütün bunu da beğenirseniz arkadaşlar sevinirim. Ben hemen hemen bu arada arkadaşlarınız alacaktır, alışveriş yapacaktır. Onları da hemen yönlendirebilirsiniz hocam. Bir şeye bakacağım ben burada.
Bir haber. Ne?
Bir saniye.
Toplam ilerleme.
Bu, bu ne?
Ne diyor lan bu?
Bu arada biz eğer açmaya devam edip çık ama bu sefer onu atmazdı, giderdi başka bir şey atar, delirirdik. Delirirdik, tamam. Onları alınca, o setleri alınca emojiyi aldığını gösteriyor aslında oyun. Ben bir adet daha hoca alabilir miyim hocam bu arada? Hemen şuradan birazcık daha biz basalım. Kılıç dönüşsün.
Hemen.
on beş oradan dönüşsün. Çok güzel. Bu solda iki yüz muhabbet çok güzel olmuş ya. O iyi olmuş. Birazcık animasyonu kapatalım.
Hocam gelmiş olması lazım.
Geldi hocam, geldi. Ellerinize sa- İyisin, iyisin.
Geldi geldi geldi. Aha.
Hemen geldiğini belli etti. Hemen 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 hemen. Babacığım.
Bu kutu var ya direkt şey, birisinin hesabını aç, bu kutuların hepsini çıkar, içindekilerini hesap fulleme bitti. Her şey var.
Evet evet ya bu bu set de çok iyi bu arada. Kullanılır.
Seti, silah, her şey var.
Setini de kullanır, silahını da kullanır. Derken yapma be güzelim.
Aha! Kaça dönüştü? S sekiz.
Güzel parçaya dönüştü. Yapma be güzelim. Yapma be kuzum.
Keşke seti verse ya.
Verdirtiriz, onu da verdirtiriz, onu da verdirtiriz. Çok düşük ihtimal ama verdirtiriz hocam. Şunu bir...
Ama kafalar harbi iyi aldık ha.
Evet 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 evet.
Normalde orada kötü atardı ama iyi attı. İyi ilerliyoruz ya.
Hadi oğlum. Ver şuradan bize bir A K M C, M A K M C. Burayı iki yüz yapmaya çalışıyorum hemen hızlıca. Bin parçamız oldu.
Hangileri aldık bu arada? Neyleri aldık? Ne eksik şu an? Hadi hadi hadi.
Yes! Yes!
Hadi çok iyi.
Yes!
Lan çok iyi.
Seti verdi.
Yes, yes, yes. Çok iyi oldu bu.
Ha üçte üç gitti Conjure.
Oğlum biz niye nihai çekiyoruz sadece buradan? Çok iyi oldu.
Oha.
Abi normalde bize böyle bir şans yoktu bu arada.
Güzel, güzel, güzel.
Kardeşim iyiyiz iyiyiz.
İyi oldu hocam, iyi oldu. Bu şekilde bir daha şansımız olursa. Ya nasıl karakter? Bak bunu da alınca diğerlerini de ücretsiz alacaksın diyor, anladın mı? Yani gittiğin, aynen gittiğin ilerlemeyi gösteriyor.
Çift emojisi.
Böyle bir ben yapmışlar. Güzel parçaya bölündü bu arada. Ödülleri göster yerinde değil de şurada ödülleri al kısmına tıkladığımızda aslında görürüz burada nereye aldığımızı. Bize Akimecik gelmemiş. Bu, bu gelmemiş. Bu üçü gelmemiş sadece bu arada. Bir de çanta.
Biraz daha açalım. Parayla almayalım.
Evet.
Biraz daha açalım.
Evet, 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 evet. Çünkü biz bu parçalarla
E, iki yüz tane açınca dedi A K M bir yerden beleş veriyor dedi. Buradan bir yerden veriyor dedi.
nasıl yani? Oğlum sen bu infoyu bize niye eğer öyle gir a
Şu an. Abi ben yeni aklıma geldi. Ünal abi dedi ki buradan dedi free veriyor dedi. Bunları tamamlayınca bir tane de aşağıdakinden veriyor galiba. Bundan veriyor.
Ha, diğer A K'yi veriyor. Evet evet. Diğer A K'yi alıyorsun. Okey, onu biliyorum. İki A K var ya. İkili A K bu.
Aha.
İkisini, ikincisini.
Üç parçaya dönüşüyormuş ama.
Evet evet. Aa, o olabilir olabilir öyle bir şey olabilir. Bir U C daha alabilir miyim hocam lütfen? İzninizle.
Tabii ki.
Bu arada biz açabiliyoruz şu an. Oğlum ne kadar hızlı geliyor U C. yirmi dokuz kaça dönüşecek? otuz sekiz. Yapma be. Çok kötü dönüştü bu arada. Çok kötü dönüştü. Bundan kaç parça oldu? yetmiş dört parça çıkarttık bu arada an itibariyle ondan. Şunu biz şöyle bir dümenden bir git gel git gel git gel git gel. Bum.
Yapma.
Kask.
Aha yetmiş beş çok iyi bu arada.
Güzel dönüştü de kask ne alaka hocam şimdi geldin ki? Bunu bir daha iki yüz yapmamız lazım. Bizim hemen hızlı bir şekilde şunu bir daha iki yüz yapmamız lazım. Bu arada bizim üzerimizdeki bir parça alabiliyoruz aslında.
Yaptık yaptık. Nasıl yani?
Alabiliriz. Şu an alabiliriz.
Ha bunda ama ekstra oynuyor.
Ya izleyicilerinkini çıkartırız ekstra. Onu yaparız, bunu yaparız. Şu kutudan, şu kutudan bana bir, bir tane daha nihai atsana o şansa.
Ha doğru doğru her türlü iyidir ya. on numara olur.
Hı.
Haydi yap kaç dönüşecek? yüz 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 yüz.
Çok kötü öldü. Yok oğlum var. Yok bizde yoktu, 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 yoktu.
Lan çanta yok muymuş bizde? İyi abi o zaman.
Bu üçü kaldı. Bu üçü kaldı. Bakayım burada gösteriyor mu? Göstermiyor. Baksana her şeyi veriyor.
beş yüz parça mı istiyorsun lan bu arada?
iki yüz.
beş yüz istiyor yukarıdakini.
Şimdi yedi yüz alsak, dört yüz alsak
Sağdakine bak, sağdakine bak. Ne
bin
beş yüz istiyor.
o?
diyor.
Biraz daha açınca bitiriyoruz hocam. Bana bir adet daha hoca alabilir miyim lütfen? Güzel mat güzel materyal kastık bu arada cidden.
Hemen.
Onları da bir şimdi tamamlamaya başlayacağım. Aha!
Aha.
Yapma be kuzum.
Ah, seti verse var Allah.
Yapma be kuzum.
Geldi hocam.
Yapma be kuzum. Teşekkür ediyorum Broski. Yemin ediyorum seti verse mükemmel olacaktı bize. Yani çok nihai çıkarttık ama kafa kafa çıkarttık, anladın mı? O bir tık sıkıntı oldu sadece.
Doğru.
Güzel hocam. Şöyle bir daha bunu açtık. Şu an alabiliyoruz bu arada.
Abi bir şey geldi.
Allah, kask geldi gene.
Aha.
Güzel.
Hadi hadi boş geçme kardeşim hadi.
Biz alabiliyoruz. Alabiliyoruz. Şu an alabiliyor olmamız lazım. Alayım mı?
Abi alalım bence, hiç daha, daha fazla açmayalım.
Bu soldakini fulllemeyelim mi? Ha doğru, zaten fullleyeceğiz orayı ya.
Çıkmıyor. Çık.
Yani şöyle bir şey var.
Bence de.
yedi yüz, dört yüz, bin yüz, bin altı yüz. bin altı yüzden sonra bin yedi yüz elli. Zaten bunları alınca otomatik olarak her şeyi almış oluyoruz.
Yani bir daha açarsak mantıken bizde olan eşyayı almış olur.
Evet evet, o yüzden açıyorum hocam. Açıyorum. Ben buradan bir bunu bir şey yapalım. Babacığım şunu bir paylaşalım. S iki G E Pin farkı. Bunu paylaşmam mı? Bu en bunu paylaşalım.
En çok like'ları bunu atalım.
En çok like buna gelsin hocam. Teşekkürler. Tamam, bunu kuşan hocam. Hop tekrar bak A K'yi de alınca diyor ki diğerini diyor alacaksın diyor şimdi. Tamam. Şimdi okey. Tamam de bunu. Kuşan de. Hop bunları da ücretsiz toplamak için diyor. Bunu alman lazım. Okey, bunu da aldık. Bunu da kuşanabiliriz.
Full. Full artı full.
Toplama ödülleri.
Dört, dört parça lazım hocam.
Hop geldi mesela. Kuşan hocam. Bir tane daha A K geldi. Burada. Hop kuşan. Lan avatar gitti.
Profil.
Bunları al. Bunları al. Hop hepsini kuşan.
Şu an şu an.
Bunları al.
Baba uçak öyle o kadar güzel ki.
Baba çok güzel. Güzeller. Çok güzeller.
Uçakla helikopter var ya.
Ve ünvanı da aldık. Her şeyi aldık şu an. Her şeyi aldık.
İnanılmaz güzel abi.
Sadece şurada dört parça şu emojiyi almamız lazım.
Abi dört parçaya bir de hocam.
Şöyle tak. Şansımıza var ya şimdi şey gelir. Tek de atarız. Hadi lan.
Abi versin.
Tamam. Lazer almamışız. Vallahi. Lan bari buraya kadar geldik, şunu sona götürseymişiz.
Oldu.
Ee mesela onu sona götürünce ne olacak? O zaman ne verecek bize?
Herhangi bir şey atıp parça verecek diye düşünüyorum.
Red Dot'u alalım hocam. Lazer çok önemli biliyorsunuz. Şimdi bir dakika. Biz buradan bir çıkalım. Oyunun sesini bir daha. Allah, lobiye bak. Oğlum lobi nereden çık?
Oyun niye çıktın abi?
Şuna bak. Ses de giriyor bak bak.
Abi
Bakayım.
Allah!
Oha!
Baba çok garip ya. Çok garip ya. Bu arada çok güzel. Harbi çok güzel. Şimdi buradan gelelim kaska. Kaskımızı takalım hocam. Şuradan bir de şu çantayı takalım. Baba karakter feci bir şey oldu ha, ben size söyleyeyim. doksan beş tane materyal. Nasıl oldu lan bu iş? Tamam, boyamız ne kadar var? Boya kasabildik ve otuz yedi boya.
Zaten
Aa, o çok kötü oldu işte. O çok kötü oldu. Şimdi bu, bu silah değil mi?
tabii abi.
Bu yeni silah. Evet, bize biraz U C lazım olacak. Buradan yükseltme yerine geldiğimizde aa, biz bunu ikincisini açtığımız için otomatik olarak ilk baştaki de büyüyor.
Biri U C mi dedi?
Anladınız mı? Yani biz bütün ödülleri topladığımızdan dolayı şu an bir tanesini yükseltmemiz ikisini de yükseltme olacak. Easy bu olay. Baba bu arada Fero abinin hesapta mısın?
Evet abi.
Bir bana ekran paylaşabilir misin?
Tamam.
Bir şey deneyeceğiz. Şimdi hep beraber görüyoruz hocam bu silahın skopunu. Aç bakayım skopu.
Hakimesi mi?
Evet.
Şimdi bu şey yedi yedi level full artı full.
Tamam.
Şöyleymiş.
Kanatlar çok rahatsız ediyor mu etmiyor gibi bilemedim. Oğlum bu ne böyle?
Etmiyor gibi abi.
Abi çok da kötü olmadı be.
Ama Red Dot takınca zaten her türlü gidiyor ya. Red Dot takınca her türlü gidiyor hocam.
Aynen.
Tamam, teşekkürler. Çok da artistik yapma şimdi. Şimdi bizim boya almamız lazım arkadaşlar, değil mi?
Ya en kötü kısım o ya.
En kötü kısma geldik. Vallahi en kötü kısma geldik ya. İnsan sağlığıyla oynuyorlar.
Harbi insanı.
Paramı geri istiyorum.
Şöyle ben şu kadar yüz elli tane bir aldım.
yüz elli
Bir görelim. Bir görelim hocam. Bunu zaten full artı full full diyeceğiz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Buraya gelme giriş bir süreti açabiliyoruz. Çok iyi. Ölüm duyurusu açılıyor. Çok güzel. Vurma efekti için iki boya lazım. Lan onu R P'den alacağım lan şimdi, bekle.
Bir tane daha bastık. Vurma efektine kadar şu an an itibariyle açmış bulunmaktayız hocam. Bir sonra son görünüştü bu. Yağma sandığında da bu gözüküyor. Ama bunun için daha bedel ödememiz lazım. Şimdi mi ödeyelim, daha sonra mı halledelim bunu? Ne diyorsunuz?
Bence daha sonra hallederim. Çekilişte hallederiz bunu.
Evet evet zaten yağma sandığını oyunda size göstereceğim. Şimdilik biz bunu böyle bırakalım. Daha sonra zaten çekiliş için tekrardan kutu açacağız ya izleyicileri sizlere yollamak için. Oradayken ben bunu da fulllerim. Birazcık da orada parça kasmam gerekiyor. Şu an hızlı bir şekilde karar vermem mantıksız olabilir hocam. Ya da şöyle bir girip bir denesek mi ya? Ama gerçi boya almamız gerekecek. O çok sıkıntı. Tamam, bu da bu da full artı full açıldı.
Helikopter.
Bir de şu paraşütü açtık mı? Helikopter nerede? Garip. Garip bir uçak.
İyi bu arada.
Bu arada buggy gerçekten çok güzel. Ciddi anlamda çok güzel. Lobi de çok güzel. Yani hepsine all in one vermeleri çok güzel olmuş bence. Çok fazla lafı uzatmayalım hocam. Sizler güzel beğenicikleri atarken bizler de hızlı bir şekilde maçımıza geçelim ve maçta görelim artık diyorum bu silahçı. Hemen maça geçiyoruz. Let's go. Arkadaşlar şu uçağın güzelliğine bir bak. Şu planörün güzelliğine bir bak. Kanadı var, kanadı. Kanatları çırpıyor.
Yani
Onu geçtim. Uçağın güzelliğine bak.
uçak inanılmaz bir şey abi ya.
Of, gerçekten yani gerçekten en iyisi ve nihai ya bu tarz setlerin, bu tarz buggy'lerin, bu tarz silahların artık bizim servere gelmesi de çok güzel bir olay.
Ben en iyisi.
Biliyorsunuz normalde bunlar Çin serverine geliyor arkadaşlar, anlatabildim mi? Ya Çin'de hep görüyorduk lan acaba bize de mi gelir mi? Yani komşuda pişer bize de düşer misali geldi. Artık bunlar gelmeye devam edecek ki Mumya da önümüzdeki zamanlarda aynı bu şekilde gelecek hocam. Hızlıca hemen atlayıp yaptık. Solda adam var, o soldaki adam harcamamız lazım.
Geldi önünde.
Babacım alırım seni. Affetmem. İçeride adam var, sizi bekleyeceğim. Gördüm.
Sen ne abi?
Geldim. Solda da var.
La vuramadım onu, vuramadım onu. Odaya bakıyorum.
Abi buraya girmek biraz riskli.
Çık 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 gel. Gel. Bir dakika, şurada bir kill var.
Baygın.
Çektik. Gel. Atlayacağız direkt buradan.
Sen beni.
Bekliyorum. Hop. Odaya bakacağım.
Nerede onlar kaçmış. Sağ sağ Barış abi.
Odaya bakacağım. Lan! Aa!
Çok iyi.
Helal.
Ben bu loot'u lazım bana. Silah hiç mermim yok. Tamam. Al sen.
Ne verirsin abi?
Al sen onu, al sen onu. Adam geldi.
Adam.
Gel benimle.
Bunu vurdum.
Var.
Barış abi şurada baygınım var abi. Adamlar pusuyordu.
Al canım. Al.
A- adam da var ama orada. Oynayalım mı beraber? Şurada.
Neredeler?
Şu şu merdivenler.
Buraya çok dikkatli oynamalı lazım Sasuke. Çok.
Ya şurada pusuyor. Ya ne kaçak
Kaç lan.
Tamam geldi.
göçek oynuyorlar. Baygın var orada bir tane arkadaşını tutuyor.
Can. Helal.
Diğer bak.
Helal.
Oğlum bunlar ta yukarıdan ak olup nasıl buraya geldi?
Ben de anlamadım ki abi.
A K buldum. Vallahi A K buldum. Baba bu dakikadan sonra sıkıntı çıkar. Ben size söyleyeyim.
Kaç kişi var abi, geldim ben.
Lan Red Dot bende niye takılı değil? Neden?
Almadık abi.
Al.
Al, almadık.
Nasıl?
Aldık değil mi? Yo yo aldık aldık.
Aldık.
altmış verdik.
Aldık aldık.
Ban mı gerekiyor?
Bir bakayım bende.
Yok yok abi, alınca oluyor.
Bakayım bende gözüküyor mu? Gözüküyor. Bende gözüküyor.
Sende gözüküyor mu? Tamam tamam, ben de demek ki baktı arkadaşlar. Oyunda oyunda böyle bug olabilir.
Yakın.
Abi biri sağda.
Babacığım bu arada vuruş efekti çok iyi. Dur bir dakika.
Aa çok iyi lan.
beş tane kit var. beş tane şey var. Ne oluyor oğlum, sen neyi lootlamışsın lan böyle manyak. Aynen kanks.
Tamam.
Bu arada vurma efekti fenasal.
Aa.
Ben sana söyleyeyim.
Mavi şeye çıkıyor lan.
Evet evet lan.
Zıplamalar işte.
Abicim benim üç x M yedi'm biraz sıkıntı yapma. Gözünü seveyim yapma. İleriye at beni.
Son bir aşağıdaki.
Ha Allah.
İçeri atlamış.
Abi ben şey açacağım.
Bir dakika şu kili çekelim. Bu adam aşağıda bu arada.
Açtım ortayı ben.
Burada burada burada. Abi gelin gelin.
Geldik geldik.
Aşağı düştü.
Bu arada set beni hiç rahatsız etmiyor. Bilmiyorum, çok güzel olduğundan olabilir. Set beni rahatsız etmesin ya lütfen ya.
Ben, aha.
Bu sette oynamak istiyorum.
Abi attım.
Şunun tipe bak tipe.
Lan lan.
Lan geldi lan.
Ah lan.
Bana da bir tane hakime lazım. M yedi var.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Al al.
üç x çok güzel gözüküyor. Bu arada bu şekilde daha iyi. Kanatlar gözükmüyor birinci şahısta, görüyor musunuz? Demek Sasuke de gözüküyordu. Az da olsa gözüküyordu. Beni şu yukarıya atsana da şuna vursam ya. Beni at yukarıya.
Oha. Buradan çıkılmıyor. Ha şuradan çıkılıyor. Abi niye böyle bir şey yaptın?
O dohları ben alacağım. Babacım ben bu dohu nasıl bulayım ki şimdi aşağıda ya? Aha bizden birisini yumrukladı. Mavi yumrukladılar.
Harbi mi? Kim abi?
Evet. Bir tane Arapçık. Biz ona yumruk atarız şimdi. U ups.
Çıkarım.
Vallahi botu saldım. Bende elli mermili, iki tane elli mermili A K var. <laughs> Allah yardımcılar olsun.
Sasuke'nin A K almaması beni rahat ya.
Gel bin bin bin. Lan bin yok ki hakime bin. Nerede hakime var?
Bende var bende.
Tamam gel ver.
At, at M dört.
Barış abi P doksan var. Barış abi P doksan var.
Niye alayım? iki A K oynarım dedim. Oğlum ben iki A K oynayacağım.
Harbi mi?
Evet kalkıyorum. iki bir.
İzle abi bak son saniye bineceğim. Bin bin. Kalk kalk. Bak gördün mü abi?
Oha. Ne boş, nerede boş bir hareket var.
Tabii tabii tabii. <laughs>
Öğrenebiliyoruz Sasuke sayesinde ya. Şimdi hocam buradan Mişleyin gidilir. Yo. Aynen gidilir gidilir, Mişleyin'e giderim. Soldaki droplara kafa vurmam yok mu?
Olur abi. Direkt orta.
Havada.
Oğlum kaç tane drop atıyorsunuz? Alo. Lan fazla lan Livik için.
Lan oha ikili lan. Hem burada hem diğer tarafta da Barış abi.
Evet. Diğeri daha az inecek, bekle.
Kal abi götürür.
Nasıl?
Havada kaldı bak bu.
Havada bende.
Bu drop'u kimseye yar etmek istemiyor musunuz hocam? Atıyorsunuz şöyle.
Tamam.
Alın gelin direkt.
Şunun tipe bak ya. Finishlerim finishlerim.
Oğlum ne oluyor lan buna?
Finishlerim.
Buna bak. Bak.
O ışınlanıyor lan. Lan. Lan joystick yapıyor.
Lan öyle bir joystick var kanka, saçmalama gözünü seveyim.
Gel gel abi kutuya bak gel. Bak. Kutuya bak kutuya.
Güzel kutu. Güzel kutu. Allah.
Let's go.
Oğlum üzerime drop niye atıyorsun manyak?
<laughs> Bir tane daha atayım mı?
What the f...
Oha. Ne attın be Barış abi?
Nasıl bu kadar gitti?
Ne attın be Barış abi? Gel abi.
Adam söyleyeyim mi size nerede? Burada.
Nerede?
Aa evde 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 evde.
Burada da var.
Kalabalık.
Senin süreceğin. Bomba çek.
Bindi. Şeye bindi kaç abi.
Tamam bekle.
Mekayı mı çaldı?
Evet ne yapıyor bu?
Hiçbir şey yapamaz.
Hayır hayır hayır. Bir dakika. Bir dakika öleceğim. Ya senin ben yapacağım.
Ya.
Aa! Lan niye verdik peki adamlara? Gidiyorum oraya, gidiyorum.
Abi adam aldı valla.
Hemen oradayım. Hemen hemen uçak direkt. Ya bak bir de bunlar o odadakiler silip silip su vuranlar bunlar.
Abi öldüler, rahat ol. Hadi görüşürüz. Yanın lan, yanın lan.
Oğlum beni, beni ilk defa birisi mekayla tuttu. Meğersem tuttuğu sürece canı gidiyormuş adamın.
Gittiler abi.
Ben bu infoyu bilmiyordum bu arada. Demek ki bir defa ölmek lazım.
Çok sürece mi?
Evet evet. Seni tuttuğu sürece canı gidiyormuş.
Gidiyor abi. Evet evet gidiyor abi. Hasar atıyor.
Ben ama sürekli böyle milim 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 canını götürüyor. Ben bilmiyordum bunu. Yoktu bende bu info.
Olur abi öyle şeyler ya. Ama vurduk abi, gelip buradan loot'tan abi.
İki ve altı.
Aldım lootumu. Havada uçan adam var.
Önüm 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 abi. <laughs> Çok hava. At beni bir daha.
Abi üstte üstte.
Abi üç, üç kişi, üç kişi, üç kişi, dört kişi.
O zaman şöyle bir şey yaptım. Bu gitti.
Şurada abi tam.
Lan! Baksana baba. Tam ağaçta. Çok iyisin.
Bak sen şuna bak.
Arka aldı. Sakin sakin sakin.
Konu sakin. Lan kalk, kalkmıyor lan.
Oğlum adam
Aa.
Lan.
adam çok
Desene kendimi kaldırıyorum diye abi.
bekle. Nerede o adam? Beni atsana o adama.
Çatıdaymış abi.
Mekayla atın.
Meka öldü öldü.
Şurada bak şurada.
Patlattı mekayı.
Abi gel aşağı istiyorsan seni atayım.
Bir daha sakın sakın.
Benim için bakarım.
Sakın benim üç x hakeme sakın ha.
Yok falan filan oldu.
Yok falan filan ben affetmem. O adam nasıl bize saldırdı lan öyle? Aç köpek gibi.
Harbiden abi. Ben finish ataydı elim ayağım.
Adamın, adamın üstünlük avantajı vardı yukarıda. Onu onu satıp geldi yanımıza. Son bir adamcığımız kaldı. İnşallah doh değildir. Buluruz onu bir yerlerde.
Hızlı bir bakayım bulabilir miyiz?
Ananı avradını. Ne yapıyorsun lan manyak?
Lan manyak!
Ha, bomba atma adamlık değil. Adam evde değil mi, altta?
Bir katta abi, ikinci katta evet bak.
Bekle. Ne yapıyor bu?
Aşağı atladı.
Ay içeri girdi geri. Ya oğlum deli misiniz? Aa!
<laughs>
Bilo, ne yapan? Oğlum bu ne lan?
Çok iyi oldu.
Oha! Ne oluyor lan?
What?
Çok fena döndü ha.
O neydi? Normalde böyle yapmıyordu bu.
Baba çok iyi.
O silaha özel bir şey olabilir mi?
Silaha özel bir şey bu. Adama hortum indirdik lan yukarıdan. Garip.
Hortum böyle su.
Garip bak. Aquaman evet evet. Evet Aquaman Doğrudur hocam. Bu arada gerçekten kıyafet on numara beş yıldız, ciddi anlamda söylüyorum. Değer hocam. Ciddi anlamda değer. Basılır yani, anladın mı? Bu sete bebek gibi basılır. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de bu seti almak istiyorsanız hep çekilişimize katılabilirsiniz. Bu video özel, hem de girip S iki J P nokta com'da alışverişinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz diyorum. Ekran videolardan hangisini izlemek istersen onlara tıklayıp onları izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.